Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa Tez ol, hazır ver. Arkadaşlar o birisi videonun çəkdiyi alınmadı. İndi bu birisi videonun çəkdiyi təzə video. Tez ol. Məni öldürmə day. Kastın ultini.
Yok.
Mən də yox. Kas məndən tez. Mən kastım.
Kastım.
Mən də.
Attı.
Get.
Tez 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 ol.
Arkadaşlar bir tane bug var, ben kaldım burada. Kardeşim kaldı gazda. Arkadaşlar gitti. Geldi oraya arkadaşlar, bakın ışınlanacak. Ve ışınlandı.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Hayır. Ay. Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü?
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir bug. Ya çok güzel bir bug kurduk. Ha evet, bir de hesaplaşmada.
Ve satalım mı?
Ee, bulukluk mu? Nerede? Ha, tamam, bir V S atalım hadi. Ama e, şu haritada.
Hangi? Sen onsuz seçebiliyorsun. Botları kapat.
Kapatıyorum. Bir de arama arasında.
Tamam, hazırı ver.
Ha.
Çabuk.
Şunu bir girelim hadi. Haydi işte bu. İşte bu arkadaşlar. Ha, göreceğiz hangi karakter.
Sen hangi karakter aldın?
Aa, Frank kalmış.
Sen neredesin? Sen Edgar almışlar.
Sen de Frank. Öldüreyim mi lan? Öldüreyim. Öldürme ister misin ölme? Kaç. Ortadaki yükler benimdir. Ey!
Ay yuxu sana.
Eləmə. Get qıraqdakı yükləri.
Sen dondururum ha. Sen dondururum ha. Bunu al.
Gəl dondur.
Ha, bunu al.
Amma çal, hə, buradakı yüklər mənimdir. Mən aldım. Sən də nə qədər alabilirsənsə al.
Yine ne kadar yüküm var.
Ya da hardasan sən?
Bilmirəm. Qıraqda yana bax.
Dat! Dat darararat. Dat dara oy. Lan ay aga.
Ay yok.
Oho. Son anda. Lan son anda. Arkadaşlar şimdi ha bir daha vs atalım. Sen bir sıfır kaybediyorsun. Çabuk çabuk.
Ya çok güzel.
Edgar almışsın sen.
Lan sen yine mi Frank almışsın?
Hayır.
Lan sırt aga be.
Ben ışınlanacağım sen beni saldıranda.
Tamamdır o zaman, anladım.
Botsun lan. Sen oradasın, ben gittim. İyi. Yüklerimi çalma. Hayır.
Sen de gel bir yıkal lan.
Ay yüküm.
Ha.
Bir tane yük taptım. İki var.
Senin kaç yükün var?
İki.
Benim sekiz.
Aa, burada bir de iki tane yük burada kırılıp. Woohoo! Allah dört yük verdi. Ne?
Hardadır ya? Yaxşı görənmədim. Aga, yaxşı görənmədim.
Leş üstüme tullansan. Üstüme tullansan. Ben kaçacağım senden.
Tullandım.
Nerede?
Ama sərf çalıya tullandım.
Ha. Ha.
Ya, ay! Lan aga, öleceğim, öleceğim, öldüm ya. Ya şaka mısın ya? Bir bir yaptı adam. Tamam. Bu defa e, arama arasında oynayalım hadi. Arama arasında hangi karakteri alacaksın?
Ben de söylemiyorum.
Ha.
Hazır ver çabuk.
Ben bildim ki şimdiden bildim ben.
Çabuk ver ya. Hangi karakter aldın?
Söyleme, söylemem, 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 söylemem. Dynamike almış.
Nereden biliyorsun?
Gördüm ya. Lan Penny'ymiş.
Oh.
Aga. Kaç. Kaç lan.
Hayır.
Buna bak. Bana vurdu. İki bir yaptım.
Yaptın ama
Ha, şimdi şunu bir oynayalım mı? Kulesinin güvenli mi?
ben senden saklanacağım.
Oh my god. Gel bir tane de hangi karakterim var? Ya Colt versus ya da Brock versus hangi?
Bok verse.
Ne?
Bok verse.
Yok, bu yok.
Ee, o zaman Brock V S'si.
Hayır ya, Colt olsaydı. Tamamdır ya Brock. Brock'ta da bir easy.
Sonra bir Colt V S'si olacak.
Easy. Tamamdır. Easy baba, easy.
Arkadaşlar ben Retro Brock'u alabilmedim. Hem Edgar'ı da alabilmedim.
Arkadaşlar çünkü gecikti. Yani zamanında almadı. Oy! Hayır.
Evet yav yav.
Hayır.
Selam.
Ha ha ha. Hayır ya. Hayır.
İşte bu.
Hayır ya. Ya pustu yok. Ama pustu yok lan. Aga be. Oy.
Hadi buradasın.
Ee! Pustu yok ama. Sen pustursan öyle şey yoktu. Sen gelip gizlenirsen. Hayır ya, öyle şey yoktu. Sen gelip gizlenirsen. Bir daha maçı ben alacağım. Gel buraya.
Ya.
Lan gel buraya. Bir tanesini sona salım.
Onda ben saklanıyorum.
Ee,
Öldürüyorum seni.
öldürüyor. Öldürebiliyorsan öldür lan. Öldürebiliyorsan öldür lan. Öldürebiliyorsan öldür lan. Öldür lan. Ya. <laughs> Öldürebiliyorsan öldür lan.
Hayır lan.
<laughs> Son anda.
Colt V S'si yapalım.
Aga son anda. Colt nerede ya? Bende Colt yok.
Yalan söyleme. on beş on dört bin kaç kupasın?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar on beş bin kupa oldum. Neden kupam gitti onu bilmiyorum ya. Belki de kaybettik o yüzdendir. Ya kaybettik ama kupa kasıyoruz. Ya kaybeden de değil de kazanan da kupa kasıyoruz.
Evet. Sen ne söylüyorsun?
Hayır ya, bir aksesuarım boşa gitti.
Hadi buradasın.
Hadi buradasın baba.
Hadi buradasın. Haydi. Haydi buradasın. Ay. Part. Hayır. Lan öleceğim. Aga.
Öldü ya.
<laughs> Hayır ya. Hayır ya.
Busum ben.
Aga ya. Ama bu sayılmaz ki.
Ya saylar.
Aa, öldüm.
İşte bu be.
Of.
Lan.
Ya Allah. Ee,
Aksesuarım get boş boşuna gitti.
ben de pusuyorum.
Pusmak yoktu. Ben pusmamışım.
Yok.
Eee pusmak yoktu.
Bana ne? Biri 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 biri. Tamamdır, pusmak yok. Tamam, anladım. Kafana koydum. Biri kadar okey o bir abi. İşte bu ya. Allah'ım ya sen. Lan alacak. Lan. Alamazsın. Oo, alıyordu ben onu.
Hayır lan.
Ben onu, o da beni alıyordu. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.